Rahat
Eren, sana bir şey söyleyeceğim.
Rahatım kanks.
Şey yapmak yok. Ee, ilk baş demek yok. Sana şöyle söyleyeyim diye sürekli böyle girmek yok. Tamam mı? Her cümlesini Eren.
Kestik var mı?
Kestik de yok. Ondan sonra yavaş konuşabilirsin, nefes alabilirsin, şöyle bir durabilirsin.
Oğlum normal takıl, bunda bir şey yok ki.
Değil mi? Normal. Sadece merhabalar, meslekler... Ne mesleği? Ben de seçtim. İrlanda'da e, sektöründe iş bulmak sence kolay mı?
Burada herkese eleman lazımdır.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eren'le birlikteyiz. Bugün size meslekler tanıtımında ilk mesleğimiz kuaförlük olacak. Eren de burada çok sevdiğim bir kuaför. Ee, bize mesleğin zorluklarından, artılarından, eksilerinden bahsedecek. Siz buraya geldiğiniz zaman e, bu mesleği yapabilir misiniz ve bu meslekle ilgili bilmeniz gereken şeyleri Eren bize sağ olsun anlatacak. Hoş geldin Eren.
Merhaba Ezgi, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Ee, Eren'i biraz tanıyalım. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sen de öyle. Ee, ben Eren. sekiz sene önce İstanbul'dan Galway şehrine taşındım. iki senelik bir çıraklık dönemi geçirdim. altı senelik usta bir berberim. Ee, toplam sekiz senedir berberde çalışıyorum.
Sektörün içindesin yani sekiz sene.
Sektörün içindeyim, evet, sekiz senedir.
Anladım. Yoğun bir iş değil mi Eren bu?
Tabii canım, kolay değil, akşama kadar ayaktasın sonuçta.
Peki diğer meslekler gibi sekiz saat mi çalışılıyor? Yoksa e, tüm bir gün çalışmak zorunda mı kalıyorsun?
Tabii diğer meslekler gibi aynı.
sekiz saat.
sekiz saat, bir saatte mola var, dokuz saat buluyor.
Peki yoğun günlerde işte Christmas ya da işte at yarışları ya da e, bla bla. Bunlarda e, günde kaç saç kesiyorsunuzdur?
Ee, quiet günde en az on iki tane.
Aha.
Ama busy günlerde bile at yarışı falan olduğu zaman, race week falan olduğu zaman yani bir yirmi tane kesersin.
Evet. yirmi tane kesersin.
Tabii.
Anladım. Peki Eren, mesleğin sence zorlukları ne? Yani ayakta kalmaktan bahsettin. Kolay değil dedin öncelikle.
Evet, ben de ona gelecektim. Ayakta kalmak bir de ya her mesleğin ayrı bir zorluğu var. Ona sana öyle söyleyeyim mesela.
Peki bir e, kuaför ya da berber saatlik ücreti e, kaçtan başlar ve kaça kadar gider? Yani bir bize bütçe aralığı versen ne diyebilirsin?
E, asgari ücretle başlayıp on bir kırk beş olması lazım yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
E, on altı on yediye kadar çıkabilir.
Yani iyi bir berber on altı on yedi alır.
Evet, iyi bir berberseniz on yedi, on altı on yedi alabilirsiniz. Evet.
Anladım. Peki burada en çok sorulardan bir tanesi, bana sorulardan bir tanesi, e, bir öğrenci buraya geldi. Biliyorsun bizde, ülkemizde bu çıraklık dönemi çok fazla var.
Evet.
Böyle çocuklar yaz okulunda vesaire falan veriliyorlardı.
Evet.
E, orada bu sektörü öğrenmiş, berberliği, kuaförlüğü biliyor. Buraya gelmiş dil okuluyla ve e, yirmi saat çalışma izni var.
Evet.
Bir berber tercih eder mi e, onu yanına almayı?
Ya eminim ki Bir iş bulur, yüzde yüz bulur. Çünkü burada berbere çok ihtiyaç var.
Çok ihtiyaç var.
Çok ihtiyaç var, evet.
Evet, ben de görüyorum sürekli ilan asıyorlar böyle berberlerde sürekli berber aranıyor, kuaför aranıyor, erkek kuaför aranıyor diye.
Yani İlan, evet. Tabii.
Bunu sana gene sormak istemiştim. Öncelikle şunu da düzeltmek istiyorum. Sizin burada, e, üç ay e, summertime döneminizde ve iki ay holiday'de, e, full time çalışma hakkınız oluyor.
Evet.
E, bir ayda Christmas döneminde nereden baksanız altı ay siz zaten burada full time çalışacaksınız. Onun dışında, e, sizin zaten kursunuz sekiz ay olduğunu varsayarsanız sizin ilk kursunuzun bitiminde Stamp bire, e, başvuracaksınız. Stamp bir aldığınızda da full time'a devam edeceksiniz. Doğru mu söylüyorum Eren?
Aynen öyle.
E, bu yüzden siz full time çalışıyormuş gibi bakabilirsiniz olaya.
Doğru.
E, bu bilgiyi de size paylaşmış olalım.
Aynen.
E, geliyorum tekrar konumuza. Irish'lerin, e, ben hep dışarıda aynı saç stiline sahip olduklarını görüyorum hep.
Aynen öyle, evet.
Yani bu, bu neden? Yani burada sanırım hani başka saç kesimleri çok olmuyor, tercih ediliyor, doğru mu? Bu, bu, bu saç kesimi.
Burada genellikle skin fade yapıyoruz.
Evet.
Yani medium, low, high skin fade olarak değişiyor.
Evet.
Genellikle medium skin fade.
Anladım. O zaman şunu da şöyle bir bağlayabilir miyiz Eren? Bana, e, en çok gelen sorulardan bir tanesi de ben hiç İngilizce bilmiyorum ya da çok az İngilizceye sahibim.
Evet.
Ama oraya gelip işte, e, erkek kuaförlüğü ya da, e, kadın kuaförlüğü vesaire yapmak istiyorum diyorlar. E, belli başlı modeller olduğu için hani burada rahat iletişim kurabilirler müşterilerle.
Çok rahat kurabileceklerini düşünüyorum. Zaten belirli saç tıraşları var.
Hı hı.
Onları adamlar sana onları söyleyecek. Bana bunu yapar mısın? Yaparım diyeceksin.
Hı hı.
Yani korkmalarına hiç gerek yok bence. Direkt gelip e, işe başlayabilirler, öyle düşünüyorum yani.
Hı hı. Hı hı, anladım. Peki, e, dışarıdan geldikleri zaman şey yapabilirler mi? Burada, e, bir dükkan açabilirler mi?
Dükkan açmaları için Stamp dört ya da bir Avrupa vatandaşı olması lazım. İrlanda'da eğer açmak istiyorsa.
Evet. Onun dışında açılmaz, öyle mi?
Onun dışında açamazsın, hayır, yasak.
Evet. Dil okuluyla gelmezlerse, e, ama burada bir berberlik ya da kuaförlük dükkanında çalışmak istiyorlar. Sponsor mu bulmaları gerekir?
Sponsor bulup e, çalışabilirler, evet.
Evet, ama onun da şartları çok çok daha farklı.
Tabii canım. Tabii. Kontrata göre değişiyor.
Evet. Belli bir ücreti, e, yıllık olarak kazanmaları gerekiyor falan.
Tabii canım.
Bunun için ayrı bir, e, vlog çekeceğiz.
Evet.
Bunun dışında <laughs> Ee, peki bayan kuaförler hakkında biraz bilgi verebilir misin bize?
Yolda.
Bu arada sorulara bakıyorum da arkadaşlar.
Bu arada benim e, iki senelik bayan kuaförlüğü geçmişim var.
Öyle mi? Bak bunu bilmiyordum mesela ben.
Evet. Bayan kuaförlüğü kursu gördüm iki sene. Evet.
Ha.
E, bayan kuaförlükte çok güzel bahşişler.
Aha.
E, ve az müşteri olarak gidiyor yani. Biz mesela ben gün saatte dört kişi kesiyorsam orada bir kişiyle uğraşıyorsun bir saatte.
Aha. Tabii kadın saçı olduğu için daha ayrıntılı oluyor değil mi?
Tabii canım. Daha ayrıntılı oluyor, evet. E, parası da daha güzel.
Daha mı kazanıyorlar?
Daha iyi. Daha iyi, evet.
Onun saatlik ücreti ne kadar?
on dört on beş olması lazım.
Yani burada askeriden başlarken bir berber değil mi?
Aynen.
Erkek kuaförü on bir otuzdan falan başlarken diğeri on dörtten başlıyor.
Evet. Evet. on dört. Ama şöyle bir şey var. Tax olayı var. Kesiyorlar.
Ha, tax.
Yani kendi taksını ödemen lazım.
Anladım. Burada yani tax, e, devlete verdiğimiz vergi.
Evet.
E, bunun dışında Eren, önce katıldığın için çok teşekkür ediyorum ve, e, son olarak buradan buraya gelecek arkadaşlara, meslektaşlarına, senin mesleğini yapmak isteyen insanlara son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Onlara şöyle söyleyeyim arkadaşlar, korkmayın. Normal, korkmayın, hiçbir şey yok. E, İngilizce bilmiyorum falan diye düşünmeyin yani.
Evet.
Buraya gelin. Ya, bu meslekte çok büyük bir açıklık var. Size o kadarını söyleyeyim. Bir de Türklerin becerisi zaten ayrı biliyorsunuz. E, berberlik konusunda. E, her türlü iş bulursunuz.
Bizim işçiliğimiz biraz daha ince. Onlar biraz üstünkörü yapıyorlar. Bahsetmeye çalıştığım bu sanırım.
Aynen öyle.
Evet.
Hatta eğer Galway şehrine gelirseniz de yardımcı olmaya çalışırım. Size bu kadarını söyleyeyim.
Ah canım benim ya. Öyle de iyi kalpli. Ee, genel olarak yani siz eğer bir mesleği yapmak istiyorsanız, burada, e, yapmak istiyorsanız burada bir açık var. Eren de sağ olsun bu konuda bize yardımcı oldu.
Evet.
Saç stillerinden, iş imkanlarına, öğrencilerin, e, summertime'larda ne kadar uzun çalışabileceklerine, işin artılarını, eksilerini bize beraber değerlendirdi. Ee, öncelikle Eren'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve, e, bizim Eren'e sormak istediğimiz şeyleri unuttuysak eğer, siz yorumlara yazarsanız Eren'le beraber cevaplayacağız biz bu yorumları.
Evet.
Ee, bunun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve <laughs> like.
Arkadaşlar beğeni, like, yorum bekliyoruz. Kapat.